Koronavirüs salgını çocukları eve kapatınca 23 Nisan evde kutlandı. Çocuklar bayram törenini okullarıyla internet üzerinden yaptı. 23 Nisan coşkusu pencerelerden taştı. Evde de olsak coşkuyla kutluyoruz. yakın olamasak da uzaktan da olsa hem çok duygulandık hem çok coşkulu olduk. Bugün 23 Nisan'ı <laughs> çocuklar yine coşkulu. Coşkunuz ile gurur duyuyorum. Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Ama bu yıl biraz farklı. Malumunuz koronavirüs salgını çocukları eve kapattı. Evet. 23 Nisan'ı coşkuyla evde kalarak kutluyoruz. Evet. İyi mi kardeşim. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılında koronavirüs öyle bir şey vesile oldu ki artık bayram bu yıl online yani internet üzerinden kutlanmaya başladı. Katılım çok yüksek, duygu dolu. Biz de öğretmenleri olarak onlara uzaktan en iyi şekilde nasıl bayram kutlayabiliriz diye birçok hazırlık yaptık. Bilgisayardan, hı hı. platform üzerinden bazı bölümleri video, canlı böyle bir program yaptık. Ve işte online 23 Nisan kutlamasına ben de online bağlanıyorum görüntülü aramayla. Melisa aradım, Melisa Ayşe'yi. 7 yaşında o da okuluyla birlikte 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı internet üzerinden kutluyor. Teşekkür ederim. Öğretmenim ve arkadaşlarımla birlikte kutladık. Uzaktan eğitim yayını açtığımda karşımda Atatürk tişörtü giymiş, ellerinde Türk bayrağı olan 23 Nisan şarkısı söyleyen 20 tane çocukla karşılaştım. E, tabii gözyaşlarıma hakim olamadım. Hiç beklemiyordum ne güzel bir oldu. Bakın 23 Nisan coşkusu evlere sığmadı. Pencerelere, balkonlara taştı. Herkes ellerinde bayraklarla çıktı cama pencereye. Bayramı coşkuyla kutluyor. Bugün, 23 Nisan, neşe doluyor insan. Bugün... Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün, atamızın en güzel armağanı bu bayram çocuklara ve bugünler de geçecek. Çocuklar yine sokaklarda doya arkadaşlarıyla nice bayramlar kutlayacak.